Merhaba arkadaşlar, EDİZON Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde de yine birinci ünite konu anlatımına, daha doğrusu kelimelere devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Bir önceki ünitemizde sizlerle beraber sinema ile alakalı kelimeleri öğrenmiştik. Onlarla alakalı birkaç alıştırma yapmıştık ve o kelimeleri oturtmuştuk arkadaşlar. Bu dersimizde de ne yapacağız? Hani mesela insan işte eğlencelidir, komiktir, dürüsttür. İşte insanlarla alakalı sıfatları öğreneceğiz. İşte dürüst bir insan, çok rahat bir insan, çok relax bir insan falan. Bunları öğreneceğiz arkadaşlar sizlerle beraber. Bu dersimizde işte bu sayfadaki kelimeleri öğrenmeye çalışacağız. Dersimize başlamadan önce sizlerden her zamanki gibi ricamız YouTube kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Bizlerle sosyal medya hesaplarından irtibat kurmayı ve en önemlisi videolarımızın daha iyi bir şekilde takibini yapabilmek ve haberdar olabilmek için her an telefonunuza indir gelen videoları öğrenebilmek için arkadaşlar bizleri Telegram ve WhatsApp gruplarından da takip etmeyi, o gruplara katılmayı unutmayınız ve bu grupların açıklama kısmında da linklerine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi çok fazla vakit kaybetmeden ne yapıyorum arkadaşlar? Dersimize başlıyoruz. Dersimiz arkadaşlar öncelikle şuradaki şu sıfatları sizlere anlatarak, onlarla alakalı konuşarak başlamak istiyorum ve hemen akabinde buradaki egzersizleri yapacağız ve buradaki boşluk doldurmaları da sizlerle beraber yaparak bu kelimelerin sizler tarafından tam olarak anlaşılmasını sağlayacağız değerli arkadaşlar. Evet, adjectives yani sıfatlar arkadaşlar. Nedir bu sıfatlar? İnsanlarla alakalı. Yani insanın işte meşgul olması, insanın işte modaya uygun olması, tok olması, komik olması, dürüst olması. Bunları öğreneceğiz şimdi. Bakın, busy. Busy dediğinizde meşgul, yoğun olur arkadaşlar. I am busy today. Ben bugün meşgulüm mesela. Fun, eğlenceli demek. Fun, eğlenceli. Relaxed. Relaxed arkadaşlar rahat demek. She is so relaxed person. O çok rahat bir insan. Çok rahat bir kişi. Calm, sakin demek. Her kötü olayda, her işte heyecan verici olay karşısında ne yapıyor? Sakinliğini koruyor. She is so calm gibi. O çok rahat. Cool. İşte bu cool havalı insanlar. Böyle işte hava atanlar. E, hava atanlar değil de böyle hani böyle e, değişik tarzda hareketleriyle işte arkadaşlar ne yapanlar? Öne çıkanlar, cool olanlar değil mi? Havalı olanlar. Stuffed arkadaşlar tıka basa tok. E, arkadaşınız size bir şey ikram etmeye e, ister. Bir şey ikram edildiğinde siz ona dersiniz ki I am, I am really stuffed. Ben gerçekten tokum, tıka basa tokum diyorsunuz arkadaşlar ona. No thank you, I am really stuffed. Hayır teşekkür ederim, gerçekten tokum gibi. Stuffed, tıka basa tok. Attractive, çekici demek arkadaşlar. Informal, informal resmi olmayan. Mesela sizin kıyafetiniz işte takım elbise dışında günlük kıyafetlerdir. İşte siz ona ne dersiniz? Informal, informal cloth. Resmi olmayan kıyafetler. Hungry, hungry arkadaşlar aç. Bunun tam tersi yani stuffed, tıka basa toktu. Hungry de aç. Awesome, awesome ne demek? Awesome, harika, müthiş. Laid back, bu çok karşınıza çıkacak bir kelimedir arkadaşlar. Laid back umursamaz, işte böyle hiç tasasız, dertsiz, işte böyle hiçbir şeyi kafasına takmaz. Çok sakin bir insan olur ya. Laid back deriz biz o arkadaşlara. Honest, dürüst, her sözüne güvenilen, her dediği şeye inanılan, hiçbir zaman yalan söylemeyen bir insan. Honest. Funny, komik. Full, tok. Şunun aynı yani. Full, tok diyorsun. Çok daha böyle abartılı söylemek istiyorsan stuffed diyorsun. Tıka basa tok, çok tokum gibi anlamında. Fashionable, modaya uygun. Hidden, gizli. Daily, günlük. Siz günlük tutarsınız yani işte orada, oradaki günlük daily. Great, harika. You are really great today. Bugün harikasın şeklinde bir anlam, bir cümle kurabilirsiniz değerli arkadaşlar. Şimdi buradaki kelimeleri sizlerle beraber konuştuktan sonrasında hemen bir sonraki ne yapıyoruz arkadaşlar? Alıştırmamıza geçiyoruz. Egzersizimize geçiyoruz. Orada ne yapacağız şimdi burada? Circle the correct option in each sentence. Circle yuvarlak içerisine almak demek. Ne diyor? Circle the correct option. Doğru seçeneği yuvarlak içerisine al. Doğru seçeneği yuvarlak içerisine al. In each sentence. Her bir cümlede. Değil mi? Şimdi burada bakalım arkadaşlar. Burada ne demek istiyor bize şu birinci cümlede? Linda never gets worried or anxious. Linda hiçbir zaman heyecanlanmaz ya da tedirgin olmaz. Değil mi? Anxious, tedirgin olmak. Worried, işte endişelenmek. Ee, Linda never. Bakın never kelimesini arkadaşlar bu tuzağa düşmeyiniz. Never olduğu zaman olumsuz bir cümle var. Bakın Linda hiçbir zaman endişelenmiyor ve tedirginleş, tedirgin, tedirgin hissetmiyor kendini, değil mi? E tamam, o zaman o nasıl bir insandır? Tasasız, umursamaz bir insandır, değil mi? Laid back arkadaşlar. Laid back nedir? Tasasız, umursamaz, çok rahat bir insandır.
She is so laid back. Funny neydi? Eğlenceli demekti. Şimdi devam ediyoruz. My brother usually enjoys eating pizza. Benim kardeşim, erkek kardeşim genellikle genellikle ne yapıyor arkadaşlar? Ee, pizza yemeyi seviyor. But he is, but he is nokta nokta now. O şimdi ne olabilir? Şimdi arkadaşlar but kelimesi de tutsaklardan bir tanesidir. Tuzaklardan. Tuzak kurar size arkadaşlar. But diyorsa eğer burada bakın bir önceki cümlenin bakın bir önceki cümlenin tam aksini söyleyecek. Ne demek istiyorum burada şimdi? My brother usually enjoys eating pizza but bakın benim erkek kardeşim genel, genellikle e, işte pizza yemekten e, çok hoşlanır. İşte ondan zevk alır ama demek ki artık şimdi yemeyecek ya da bir şey var şu anki durumda. He is ne olur arkadaşlar? Stuffed. Stuffed nedir? Tıka basa tok now. Yani tıka basa tok şimdi. Değil mi? Dediğim gibi but kelimesine dikkat et. Bak never kelimesine dikkat et. Üçüncü cümlede Matilda doesn't seem relaxed or daily. Bakın hangisi olacağını bilmiyorum. Matilda doesn't seem. Matilda e, gözükmüyor. Bakın doesn't e, olumsuzluk eki geniş zamanda. Seem gözükmek. E, bakıyoruz şimdi burada devam edelim. I think she has a serious problem. I think bence she has a serious problem. Onun neyi var? Ciddi bir problemi var. Ha, ciddi bir problemi varsa o zaman arkadaşlar o rahat gözükmüyor deriz değil mi burada? O e, Matilda rahat gözükmüyor. Bence onun ciddi bir problemi var. Daily neydi? Günlük demekti arkadaşlar. Dörde geçelim. I can meet my classmates tomorrow. Ben yarın sınıf arkadaşlarımla buluşabilirim. Because, because çünkü I won't be, I won't be olmayacağım. Bakın e, will, won't, ecek, acak. Bunu anlayacaksın will'den. Anlaştık mı? Won't, will'in yani arkadaşlar will'in neydir? Olumsuz halidir. Will not kısa hali won't'tur. Bununla alakalı tabii ki ne yapıyoruz? Açıklama kısmındaki linkte olan gelecek zaman arkadaşlar e, dersimizi izliyoruz. Eğer gelecek zamanı bilmiyorsak. I won't be, I won't be olmayacağım. Ne olmayacağım? Meşgul olmayacağım. I won't be busy because I won't be busy. Çünkü meşgul olmayacağım. Yarın arkadaşlarımla buluşabilirim. Çünkü meşgul, meşgul olmayacağım. Fashionable ne demekti arkadaşlar? Fashionable modaya uygun değil mi?
Beşe geçelim. Mary is so fashionable. Bak burada hemen anlattık, karşımıza çıktı. Mary gerçekten çok, yani çok modaya uygun. And everybody finds her. Herkes onu bulur. Nasıl bulur? Onu arkadaşlar cool bulur. Bu modaya uygun, değişik giyinen, değişik olan insanlar dedim ya hani cool insanlardır onlar. Yani havalı insanlardır. Cool. E peki hidden nedir arkadaşlar? Hidden dediğimiz ise hidden e, işte gizli, saklı olan şeydir, değil mi? altıya geçelim. Having a barbecue sounds. Barbekü yapmak kulağa nasıl geliyor? Sound kulağa hoş, kulağa gelmek. Mesela having a barbecue, e, having a barbecue kulağa nasıl geliyor bakalım? E, nasıl gelebilir? Hoş gelebilir. Sounds fun. Değil mi? E, kulağa ho, e, hoş gelebiliyor. Değil mi? Fun ne demek arkadaşlar burada? Kulağa hoş ya da kulağa komik. Fun burada sounds fun olarak kullanıldığında hoş geliyor. Kulağa hoş geliyor. Kulağa eğlenceli geliyor diye günlük hayatta da gerçekten çok kullanılan bir kelimedir. Having a barbecue sounds fun. E, barbekü yapmak kulağa hoş geliyor for this weekend. Yani bu hafta sonu e, arka, bu hafta sonu için barbekü yapmak kulağa hoş geliyor. Yani fun olur burada. Hungry ne demekti? Aç demekti arkadaşlar. Bakın barbekü var burada, hungry var. Seni tuzağa düşürmeye çalışıyor. Aman dikkat et, tamam. İkisi A barbeküsü hungry'dir. E barbeküsü açtır. Olmaz, böyle düşünme, tamam. O yüzden İngilizceyi arkadaşlar siz e, gramer kurallarını, İngilizce cümle yapısını bilmeden e, sizin e, yani gerçek anlamda İngilizce bildiğinizi asla ve asla iddia edemezsiniz. Benim size tavsiyem her zaman ve her zaman ne yapın? Öncelikle bizim gramer yani konu anlatım videolarımızda izlemeye çalışın değerli arkadaşlar en önce. I think, bence thriller movies, thriller ne demekti arkadaşlar? Thriller gerilim filmiydi değil mi? Gerilim filmleri neydir? Gerilim filmleri bilmem nedir? Ee, burada şimdi bir sonraki cümleden çıkaracağız onu. I enjoy watching them. Ben onları izlemekten zevk alıyorum. Hoşuma gidiyor. O zaman awesome. Awesome ne demektir arkadaşlar? Awesome harika, müthiş demektir. Değil mi? Bence gerilim filmleri harika. Ben onları izlemekten zevk alıyorum. Onları izlemekten hoşlanıyorum. sekiz. My mother is cooking a delicious meal in the kitchen. My mother, benim annem mutfakta, in the kitchen, mutfakta ne yapıyor? Lezzetli bir yemek pişiriyor. Is cooking. Bakın be verb ing ne anlatıyor bize? Be verb ing şimdiki zamanı anlatıyor. Yapıyor, ediyor, onları anlatıyor. Yine bununla alakalı videomuzu açıklama kısmındaki linkten izleyerek arkadaşlar oradaki geniş e, şimdiki zamanla alakalı bütün konu anlatımını dinleyebilirsiniz.
Benim annem şu an e, ne yapıyor arkadaşlar? Mutfakta lezzetli bir yemek pişiriyor. But I can't eat anything. Ama ben hiçbir şey yiyemem. E neden yiyemezsin? I am really full. Çünkü sen toksundur. Gerçekten toksundur. Full burada tok anlamında kullanılmış. Şimdi gelelim şuradaki e, kelimelerimize. Buradaki çalışmalarımıza arkadaşlar. Complete the sentences. Cümleleri tamamla. With the adjectives below. Aşağıdaki, below aşağıdaki demek. Aşağıdaki sıfatlar ile cümleleri tamamla. Buradaki cümleleri şimdi böyle bir, pardon sıfatları arkadaşlar. Sıfatları şöyle bir söyleyeyim size. Honest dürüst demek. Funny eğlenceli demek. Daily günlük demek. Hidden gizli, saklı demek. Attractive. Attractive ne demek? Çekici demek. Great harika demek. Informal resmi olmayan yani gayri resmi. Bakalım şimdi. You shouldn't. Bakın shouldn't. Should yapmalısın, etmelisin. Shouldn't olunca yapmamalısın anlamı çıkar. You shouldn't keep your true feelings. Sen diyor gerçek, e, senin gerçek duygularını saklamamalısın diyor. Gerçek duygularını ne yapmamalısın? Saklamamalısın diyor arkadaşlar. Devam edelim. You can share them with me. Onları benimle, with me, benimle paylaşabilirsin. Arkadaşlar şimdi nasıl e, duygularını, nasıl duygularını, gizlenmiş duygularını değil mi? You shouldn't keep your true feelings, e, feelings hidden. Yani e, keep hidden saklamak, gizlemek diye düşünebilirsin. Saklı tutmamalısın. Keep hidden saklı tutmak. Neyi saklı tutmak? Senin gerçek duygularını. Gerçek duygularını saklı, saklı tutmamalısın. Buraya ne gelecek o zaman? Hidden. You can share them with me. Şurayı yaptık. Burayı bir diyelim şimdi. Close friends usually have. Yakın arkadaşlar genellikle neye sahiptir arkadaşlar? Neye sahiptir? Nasıl bir konuşmaya? Conversations, konuşma. When they meet. Onlar buluştuğunda, when dığında diğinde anlamı katar burada arkadaşlar. Gerçek anlamı when yalnız başına kullanıldığında ne zaman anlamı katıyor. Ee, onlar buluştuğunda nasıl konuşmalar olur arkadaşlar? Nasıl konuşmalar olur? Şimdi yukarıda baktığımızda funny, eğlenceli olabilir. Daily, günlük olabilir. Great conversation olabilir. Mükemmel konuşmalar olur. Bunu mesela şu an ben sona bırakmak istiyorum. Değil mi? Birçok şey olabilir. Geride kalanı buraya yapacağım ben şimdi. Every day, every day, her gün I meet my friends at, at a cafe. Ben her gün ne yapıyorum? Bir kafede arkadaşlarımla buluşuyorum. We usually talk about, talk about. Bakın biz genellikle konuşuyoruz hakkında. Neyin hakkında?
Günlük meseleler hakkında daily matters. Matters mesele, konu. Daily dediğimiz buraya gelir arkadaşlar. Şuraya daily yazalım. Günlük meseleler. Daily matters. Günlük meseleler, günlük konular. My sister likes animation movies. Animation ne demek? Animasyon filmleri. Animasyon filmlerini sev- sever benim kız kardeşim. She thinks they are, they are ne olabilir arkadaşlar? She thinks they are funny. Eğlenceli olabilir, değil mi? Burada funny getirebiliriz arkadaşlar şöyle. Onlar eğlenceli. Buraya ne yapalım? Şu üçü getirelim. Wow. You look, you look so. Sen nasıl gözüküyorsun? Look burada gözükmek. Nasıl gözüküyoruz? Attractive, çekici. You look so attractive. Attractive. Yani buraya beş yazalım arkadaşlar. Wow, sen çok çekici gözüküyorsun ve güzel gözüküyorsun in this dress. Bu kıyafetlerin içinde güzel ve çekici gözüküyorsun. Anlamı çıkar. Some comedy movies, bazı komedi filmleri, bazı komedi filmleri hiç de, bakın hiç de ne değildir arkadaşlar? Ne değildir? Baktığımızda aa, demek ki funny buraya geliyormuş, değil mi? Bakın funny buraya geliyormuş. Hiç de komik değil, değil mi? Hiç de komik değil. O zaman funny'yi buraya yerleştiriyorum. Burayı siliyorum şimdilik. Funny'nin yerine ne yapıyorum? Şurada altı yazıyorum. Bazı komedi filmleri hiç de komik değil. They are boring. Bakın at all hiç de demek. Onlar sıkıcı olur değerli arkadaşlar. Devam edelim. My best friend, my best friend never tells lie. Bakın buradaki never oyununa asla ama asla gelme. Never tells lie, asla yalan söylemez demek. Bakın sen burada şimdi tell lie, yalan söylemek deyince yalan söyler anlamını getirme burada. Tamam mı? Bak never var burada. Bu never ne yapıyor? Bunu tersine döndürüyor. Asla yalan söylemez. She is, o nasıl bir insandır? Yalan söylemiyorsa honest bir insandır. Yani arkadaşlar honest, dürüst. Honest, dürüst bir insandır. Şimdi yediye honest'ı getirdim. altıya funny'yi getirdim. beşe attractive'i getirdim. üçe daily'yi getirdim. bire hidden'ı getirdim. E ne kaldı elimde şimdi benim? Great ile informal kaldı, değil mi? Great ile informal. E, yakın arkadaşlar baktığımızda yakın arkadaşlar ne anlamı çıkar arkadaşlar burada? Yakın arkadaşlar e, genellikle nasıl konuşmaya sahip olurlar onlar buluştuğunda? iki onu anlatıyor. E, dört ne anlatıyor? Benim kız kardeşim animasyon filmlerini sever. O düşünür ki, she thinks, o düşünür ki onlar nasıldır? Onlar mükemmeldir. O zaman buraya great.
Great, mükemmel. Great, mükemmel demek. On, ona göre onlar mükemmel. Bakın o zaman buraya dört geliyormuş değil mi? Şimdi buraya ikiye ne gelir o zaman? Informal. Resmi olmayan, yani böyle günlük böyle samimi konuşmalar. Informal conversation. Nedir informal conversation? Ee, resmi olmayan. Nasılsınız efendim bugün? E siz nasılsınız efendim? Bugün e, sağlığınız sıhhatiniz nasıl değil. Bu tarz iyi konuşmalar. Nasıl konuşmalar? Ne haber kanka, nasılsın, iyi misin ya? Nasıl, ne yapıyorsun, okullar nasıl falan tarzındaki konuşmaların geçtiği informal, resmi olmayan konuşmalar diyoruz değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu dersimizde adjectives yani sıfatlar, birinci üniteyle alakalı sıfatları işledik. Yani bir insanın işte nasıl bir insan olduğuyla alakalı işte o sıfatları bu dersimizde bu sayfayla sizlerle beraber işlemiş olduk arkadaşlar. Yine bir çerez mahiyetinde bir dersimiz oldu. Bu dersimizde işte öğrenmiş olduğumuz bu kelimeleri ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir yerlere not ediyoruz ve unutmamaya çalışıyoruz. Çünkü bunlar karşımıza çıkan kelimeler. Tutsakları da unutmuyoruz. Nedir o tutsaklar? Never tells lies. Bakın asla yalan söylemez tutsağı mesela. But. Bakın bu tutsak. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Bu tuzaklara düştüğümüz anda soru kesinlikle yanlış yapılır. O yüzden bu tuzaklara dikkat et. Never tells lies. Birinci tuzak öğrendiğimiz, but ikinci tuzak öğrendiğimiz değerli arkadaşlar. Evet, dersimizi bitirmeden önce sizlerden her zamanki gibi ricamız videolarımızı beğenip yorum yapmak, bu YouTube kanalımıza abone olmak ve bizlerle sosyal medya hesaplarından irtibat kurmak değerli arkadaşlar. En önemlisi de bu videoları takip edebilmek için Telegram ve WhatsApp gruplarımıza katılmak. Bunların hepsinin linki açıklamalarda var. E, sosyal çevrenizdeki arkadaşlarınızı da bu videoları ve kanalı tavsiye ederek bizleri daha çok geniş kitleye hitap edebilmemizi, destek hitap edebilmemiz için bizlere destek olmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.